Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte calisthenics antrenmanı yapacağız. Çok güzel bir antrenman olacak. Muscle up deneyeceğiz, barfix çekeceğiz. Okan da deneyecek. Onu da videoya alacağım. Çok eğlenceli olacak. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bugün yüz yirmi dört abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, dün video atamadım çünkü cumartesiydi ve işteydim yani. Geç çıktım bir de. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi calisthenics antrenmanına geçelim arkadaşlar. Şu anda yoldayız ve yaklaşık iki kilometre falan var. Ve buz gibi. Ben deneyeceğim. Kaç tane çıkarsın bu muscle up? Yok oğlum, on tane nasıl çıkacak muscle up? Barfix falan da çekeriz. Çok güzel olur ya. Çok hastayım ya. Park bomboş, hava buz gibi olduğu için.
Isırmadan deneme bence ya.
Bir ısınmadan deneyeceğim. Ondan sonra ısınalım güzelce. Ondan sonra çıkar zaten. Oo.
Helal.
Bir tane daha salıp atacağım.
Bence çok fazla zorlama, bir ısın ilk önce.
Oo, ellerim dondu. Beyler, hava çok soğuk olduğu için şu anda bar buz gibi. Sağ alt tarafa dereceyi koyarım şu an. Şu an bir ısınacağım. Ondan sonra muscle up'ları, dipsleri, hatta karın bile çalışacağız yani. Yanlış anlaşılmasın yani. Six pack çalışacağız. <laughs> Hani e, calisthenics antrenmanı belediyemize çok teşekkür ederiz. Burada bir sürü şey var mesela bakacak. Böyle yerler var. Dips yerimiz var şöyle. Onun dışında şurada karın çalışabiliyorsunuz, gel. <laughs> Gel sağ tarafıma geç kanka. Oo. Şu ayaklarımı kilitledim. Ondan sonra salıyorum. Buralarda çalışabiliyorsunuz. <laughs> Ee, onun dışında pek bir şey yok zaten. Hani
Eyüp ne haber Eyüp?
arkadaşlar, Cuma günü hasta olduğum için bacak gününe girememiştik. Bunun için sizlere oylama atmıştım topluluk kısmından. Ee, yedi tane oy geldi sanırsam. Altısında e, calisthenics videosu işte ister misiniz diye yazmıştım. Altısının evet demiş, bir kişi de hayır demiş. altı kişi evet dediği için yapacağız. Zaten yapma planım vardı. altı kişi de istemiş.
Bas koçum benim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
on tane çektim şu an.
dokuz mu on mu?
Olmaz. Ben olsaydım inşallah yanlış saymamışımdır. dokuz?
Ben dokuz saydım.
Hadi bir tane daha.
bir.
<laughs>
<laughs>
Ellerim yanıyor ya. Soğuktan adamın elleri yanar mı ya?
Yanar, soğuk yanması diye bir şey var. Soğuk ısırması mıydı, yanması mıydı lan o?
Soğuk ısırması değil bu. Videoyu ne ellerle donatıyoruz ya. Çok eğlenceli olacak da izleyen olur mu bilmiyorum.
İşte işte bu.
Tamam şimdi de omuzla bir trisepsi ısıtayım. Buradan zıplayacağım, çıkacağım, basacağım. Şöyle. Ellerim donacak büyük ihtimal. Ondan sonra bir dört beş dakika dinler basmaya başlarız.
Helal, helal, helal.
Oo. Ayaklarıma kramp girmemeyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceğim?
Ellerim dondu.
Şimdi bunu nereye çalıştırıyor?
Cebeli Tarık. Donuyorum ya. Kaç dakikalık çekim süremiz kaldı?
otuz bir nokta sıfır altı. Şu an sekiz dakika, hatta dokuz dakika oldu.
Çıkartırsak yirmi iki ediyor değil mi?
Bilmiyorum.
İkimiz de aptalız. <laughs>
<laughs> Tamam. Ayak geride değil. Görüyorsunuz.
Tamam, on tane oldu galiba. seksen mi oldu?
Saymadım.
Isındık. <laughs> Hadi bakalım. Muscle up zamanı. Burası çok kısa. Burası daha da kısa. Burası güzel. De tahtayı çekmek yerine beni çekebilirsin. Geç. Deneyelim bakalım. Sağ köşeden çek.
Sen şey yap, ben ayarlayacağım onu.
Valla.
Aha.
Sallanarak yapmayı düşünüyorum şu an. Geçen iki elimi atıp yapmıştım ya. Onun gibi yapmaya çalışıyorum da olmuyor gibi ya.
He. Bir dene bakayım.
Çok sallanırım ama.
Tamam, sallan, bir şey olmaz. Helal. Helal. Helal, bir tane daha. Bir tane daha. Helal. Bir tane daha.
Ah! Dört tane.
Güzel. Çok güzel.
Ellerimi hissetmiyorum şu an.
Çok güzel. Yarışmacımız Yaşar.
Ellerim yanıyor ya. Çünkü <coughs> diğer antrenmanlarımda da öyle oluyordu. Mesela ilk yapıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Bir ısınıyorum. dört beş tane çıkıyor böyle. O güzel oluyor. Bak şurası kapkara. Zoomlayabilirse. He. İnşallah saldırıya uğramayız. Normalde ikisini birden atmaya çalışıyorum. Bugün sakatlıktan dolayı galiba sağ tarafım çok kötü ağrıyor. Ama bir deneyeceğiz yine. Barı hafiften ısınmış gibi var. Ya da benim ellerim buz gibi oldu. Gel. Ya muscle up'ı zamanla düzgünleştirmeye, güzelleştirmeye çalışacağım.
Anam.
Dips yapacağız. Bir de şınav yapacağız değil mi? Antrenmanımız bu şekilde. <coughs> Çok hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bas koçum bas. Bas bas. Aslan güreşçim benim be. iki üç
üç.
üç.
Ellerim donuyor ya. Sıra dipste. Bundan sonra son bir kez daha muscle up deneyeceğiz. Dips yapalım. Şınav çekelim. Muscle up'ı da yapacağız. bir, iki, üç, dört,
Ayakları yere değmiyor bu arada.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Oğlum arkandaki manzara çok güzel gözüküyor lan.
on üç, on dört, on beş.
Gece olduğu için e, yere bastığım belli olmuyor ama e, basmadın.
Basmadım. <laughs> Aa.
Aslında basıyormuşsun değil mi? Her şey kurguymuş.
<laughs> Olabildiğince her şeyi dürüst bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Hava da karardı ya. Videoya başlarken aydınlıktı ya.
Eyüp sana bir şey sorabilir miyim? Ya neyse tamam.
Şınav yapalım. Göğüslerim bitti. Yarın bir de göğüs günü. Ama ona rağmen şınav yapacağız. Hadi bakalım.
İnşallah hadi bakalım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş.
Kolaydı ya.
Ama bugün fazla zorlamayalım ya. Göğüsü. Okan, sence antrenmanımız nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Da muscle up'ı düzgün yapamıyorum ya. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. E tabi beğendiyseniz beğenin ama beni eleştirin yani. Ben eleştirilere açık bir insanım. Neleri yanlış yapıyorum? Neleri doğru yapıyorum?
Kral ya.
Videolara, videolara.
Var mı böyle bir YouTuber'lar?
İnşallah güzel bir yerlere geliriz. Ee, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hani kanalımızın abonesi çok düşük. Hadi şınava geçelim.
Hadi geç bakayım şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ah!
Bir tane daha, bir tane daha.
Aga ben ölmüşüm ya. yetmiş sekiz tane şınav çekiyordum. Hatta Okan da şahit. Benimle güreşe geliyordu o zamanlar. Şu an hiçbir şey çekemiyorum. Eskisi gibi değilim. Kilom arttı. Hani tamam girdiğim kilolar da fazla işte ama calisthenics'e şey olan var ya, calisthenics hareketlerinde. Düzgün yapamaz oldum artık.
Onu düzeltirsin, zamanla düzelecek o.
Ya inşallah tabii ki de ama şu anda bir de bulk tarzı bir şey de olduğum için e, fitness'taki girdiğim ağırlıklar artıyor. Calisthenics hareketlerini yapamıyorum mesela. Eskiden yetmiş bench press girerdim ama yetmiş tane şınav tek seferde çekebilecek güce sahiptim.
Şimdi seksen, doksan.
Şu anda doksan kilo P R'ım. Ama gelip burada otuz tane şınav, şınav çok zor çektim. otuz tane şınav zor çektim ama şimdi hiç dinlenmeden girdik ya bir de yirmi beş tane deneme.
Ama aynen dinlenmeden bir de ne zamandır çekmiyorsundur belki.
Aynen, ne zamandır çekmiyorum yani.
Zaten kolun kırıldı bir sürede.
Aha evet, o da var. Ama onu aynen fark var.
Kolun kırıldı. Kolun için çalışamadın.
Onu minimal indirmek için olabildiğince uğraşıyorum zaten. Hastayım yani, hastalıktan da olay, dolayı olabilir ama bilmiyorum. Gel. Tamam şimdi iki set muscle up denedik. iki set dips yaptık. iki set ee, şınav yaptık. Şimdi bir set daha muscle up yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz videoyu izlerken. Başka da bir şey diyemeyeceğim yani. Elimden geldiğince uğraşıyorum videoların güzel olması için. Bir iki tane yapacağım zaten.
Bir.
Psikologlar.
Bence fazla zorlama.
Arkadaşlar e, videomuz buraya kadardı.
Ee, bu calisthenics hareketlerini zamanla düzgünleştirmeye, güzelleştirmeye ve formu düzeltmeye çalışacağım. Ağırlık takıp deneyeceğim mesela dipsleri. Buradaki dips çok açık, yani tam düz, düzenli bir şekilde yapamadım ama bunları zamanla arttırmaya çalışacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. <laughs>